Alayım. Aynen, kaydı da başlatalım. Hem böyle neler yapacağımı söyleyeyim. Aklımda neler olduğunu. Ne zamandır Rise of videosu da çekmiyorduk. Hani bahane olmuş oldu. Şöyle bir neler yapacağımızdan bahsedelim. Ben artık bu krallıktan kovuldum. 3193'ten. Son KVK'dan sonra. Son KVK'da çok savaşmama rağmen şeylerde, antik kalıntılarda falan çok aktif olamadım. O yüzden performansın düşük dediler, git dediler. Ben de dedim fırsat bu fırsat. Ben de dedim fırsat bu fırsat. Kendi ekibimi birleştireyim. Biliyorsunuz 2488'den beri benim YouTube'a Rise of videosu yüklemeye başladığımdan beri bir ekibim var. Yaman, Beyto, Nemesis, Limones, Vankay, ondan sonra One Punch. Bunlar hepsi benim ekibimdeydi. Tabii bu ekibe eklenenler oldu. Sonraki yeni ekibimizde, krallık almaya çalıştığımız ekibimizde Gogi, Mavişberk falan bize katıldı aramıza. Ekibimiz şu an 9T5, 4T4'ten oluşuyor. Dedim ki bu ekibi artık toplayayım hocam. Hani artık hani 2 sene mi oldu artık, bir sene mi oldu? Biz ayrıyız yani, her yer, herkes farklı bir krallıkta. Bir yan yana olan şey sanırım. Bir saniye bakayım. Nemesis'le Yaman olması lazım. Yaman nerede? 3153. Aynen, Nemesis'le Yaman kendini bir denk getirdi 3153'e. Bir onlar yan yana. Onun dışında bütün herkes dağılmış durumda. Farklı farklı krallıklardayız hepimiz. O yüzden dedim ki hazır kovuldum. Artık dedim o komutanları da ayarladık. Hani fullledim komutanlarımı. İşte full'e yakın olan komutanlarım var. Scipio, Liang gibi savaşta kullanılabilecek durumda olup full'e yakın olan, rahat fullleyebileceğim komutanlarım var. Full komutanlarım var. Dedim artık birleşelim. Artık beraber savaşabiliriz. Toparladık hesapları. Herkes de hemen hemen bana yakın. Ben KVK 2'ye daha çok ağırlık verdim. Çok geri döndüğüm için. Martel'dir, YSG'dir. Ne bileyim.
Çağ Çağ'dır. Alex'tir. Bunları falan kritikledim. Martel kendi kendine kritiklendi son zamanlarda özellikle. Bir paket çektim sadece ona. Hani paketlerini çektim. Altın kafa çok basmamıştım. Tabii önceden basmış olduğum vardır illaki. Bir bakmam lazım. Evet, önceden bayağı bir basmışım. Ama son mesela 100, 150, 150 hatta 200 kafa falan full şeyden, altın anahtardan ve paket çekmeden geldi. O da kendi kendine fullendi. Dedim tamam kullanırız. Hani garnizon olur. KVK 2'ye döneceğim çünkü tekrardan bir kere daha. Büyük ihtimal son KVK 2'ye dönüşüm. Hani tekrar döneceğim. 100 milyon güce ulaşana kadar sınır 100 milyon olduğu için KVK 2'de bir kere daha döneceğim ben illaki. Ama bir böyle bir sene KVK 4'te kalmayı düşünüyorum artık. Hani böyle artık KVK 4 komutanlarımı fulllemem lazım. Çünkü KVK 2'ler bitti zaten. Daha ne fullleyeyim? Martel burada, Çağ burada, Alex burada, YSG, Ethelflaed burada. Salahattin zaten full sayılıyor normalde. Ama şova kalkıp onu da fullleyebilirim. İşte dediğim gibi böyle bir düşüncem var. Cengiz Han'ı fulllemeyeceğim de Cengiz Han da 5-5-1-1. Hani o da idare eder yani, anlatabiliyor muyum? En kötü 5-5-5-1 yap, yine kullanırsın yapsam. Ama öyle bir düşüncem yok. Şu şarkıyı bir değiştireceğim. <clears throat> Boğazıma ne takıldı benim ya? Bir saniye bir yudum su içeyim. <clears throat> Bir şey takıldı boğazıma. Dediğim gibi Cengiz Han'la 5-5-5-1 idare edilir. Zaten çok kullanılan bir komutan değil ki, zaten Cengiz Han benim şu an yaptığım kompta da olmadığı için kasmayacağım. Minamoto'm var 5-5-1-2. Cengiz Han'dan daha iyi durumda bu. Yani full Cengiz Han'dan daha iyidir Minamoto. Özellikle KVK 3'te gelen müze buff'ıyla beraber Cengiz Han'ı falan tokatlıyor. KVK 3'te Cengiz Han'ın yeri yok mesela. Minamoto yine müze buff'larıyla falan en azından KVK 3'te. Hani insanlar daha yeni yeni KVK 4 komutanlarıyla tanışırken idare edilebilir bir komutan Minamoto. Minamoto'm var. Elcid'in 5-5-2-2. Mehmet'in 5-5-1-3. Hani komutanlarımın durumu gayet güzel. Artık KVK 2 komutanlarını düşünmeme gerek yok. Garnizoncu olmayacağım için Wu Zeytan'a gerek yok. Ki zaten garnizon olsa bile KVK 2 garnizonum hazır. Martel YSG. Hani kötü bir garnizon değil. Yani idare eden bir garnizon olur. Osiris'lerde falan idare eden. Bir de piyade setini full efsanevi yapabilirsem mis gibi garnizon olur.
Onun dışında dediğim gibi öyle aşırı bir garnizoncu değilim. Ben daha çok rally açmayı seven bir insan olduğum için Konstantin'e falan da gerek duymuyorum. Benim KVK2 komutanlarım hazır. Rallim, Salahattin, YSG, Alex YSG oluyor genellikle. Minamoto Çaça oluyor genellikle gerektiğinde. O yüzden KVK 4'e bir ağırlık vermem lazım. Ben de dedim ki ne yapayım? Hani bir kere ekibi toplayayım şimdi. KVK 2'de. Bütün ekip bir toplanalım. Bir böyle bir sene bir yan yana bir savaş verelim. Hani hep birlikte olalım. Birbirimize destek oluruz hem ayrıyetten beraber gelişiriz ederiz. Böyle bir ben 75-80 milyonları göreyim güç olarak. Komutanlarımı fullleyeyim. O sırada da yavaş yavaş pasaportu zaten biriktiririm. Bir daha KVK2'ye gelirim. Son kez o da. Ondan sonra bir daha patlar giderim 100 milyon güce diye düşündüm. O yüzden bebeğim hoş geldin. Discord'a geliyorum şimdi. O yüzden bir saniye. Ha. Dedim ki ben de bir kere bir gidelim. KVK2 görelim. Son kez bir KVK2'mizi oynayalım. Ekip olarak bir KVK 4'e girelim. Artık komutanlarımı fulllemem lazım. Dediğim gibi KVK 2'de fullleyecek bir komutanım kalmadığı için KVK 2 şu an oynamama gerek yok. Bir de son kez gitmemin nedeni leş puanımı 1 milyonun üzerine çıkartmak. 1 milyarın üzerine. Hedefim oydu. Gitmek zaten aklımda vardı. Ekibimi toplamak aklımda vardı. Birazcık hızlı oldu. Krallık beni kovduğu için biraz hızlı oldu. Şimdi işte 4 gün sonra şeyden izin aldık. 3348'den. İlk bir 5 kişi falan sanırım izin aldı bizden. 5 kişi gideceğiz. Sonra kalan 4 tane T5'imiz KVK 4'te bize katılacak. Krallık 2 gün sonra açılıyor. 2 gün 18 saat sonra. Kalkan açtık, bekliyoruz şu anda. <clears throat> Ekibin toplanması bile işime gelecek. Çünkü biz hani birbirimizin hatalarını da kapatıyoruz bir nevi. Mesela KVK'da bazılarımız uyuyakalıyor, tamam mı? Şimdi askerleri dışarıda unutuyoruz falan. Şey yapıyoruz. Birbirimizi arayıp uyandırıyoruz mesela, bak saldırıyorlar sana haberin olsun diye. Veya birimize saldırdıklarını gördüğümüzde ekip olduğumuz için direkt birbirimizi korumaya geçiyoruz. O yüzden ekiple oyun oynamayı özledim. Yani ayrı ayrı oynaya oynaya 2 senemiz geçti artık. Ekibimin yanına gitmem lazım yani.
İşte böyle bir planımız var. İnşallah olur. İnşallah izinsiz göçler olmaz. 3048, 3348'e. İzinsiz göçler olursa çünkü büyük ihtimalle bir araya gelemeyeceğiz. Onu da nasıl yapacağız? KVK 4'e kadar bekleyeceğiz. KVK 4'te birleşeceğiz. Yani bir 50-80 gün, 80 gün o da sürse bir 100-150 gün içerisinde falan tekrar birleşme olacak. O zamanı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ama benim şu 2 gün içerisinde gitmem şart. Hani başka şansım yok çünkü beni sıfırlayacaklar. <laughs> Ben normalde daha 4-5 gün önce sıfırlanmam lazımdı. 4-5 gün önce gitmemiz lazımdı. Son günüydü göçlerin. Ben ama takribi 9 gündür kalkan basıyorum. 3 günlük kalkanları biriktirdim. Hazır elmas harcama etkinliği de gelmişti. Nerede o? Aynen. Elmas harcama etkinliğinden hem kalkan satın aldım hem buradan kafaları satın aldım. Kafaları aldım. Tam zamanına denk geldi. Güzel oldu. Öyle kalkan aça aça bekliyoruz şu anda. Gideceğimiz günü. Bir gidersek güzel olur. Bu gidişim bir de şöyle bir güzel olacak. Şimdi KVK 2'ye dönünce benim komutan derdim kalmadığı için komutan paketi satın almak yerine geleceğim sürekli şey satın alacağım. Malzeme tedariği satın alacağım. Elmaslarımla sürekli şey alacağım. VIP dükkanından. Mor sandıkları alacağım. Bunun da nedeni dediğim gibi artık tekrardan hani bayağıdır ben bir item yapmamaya karar verdim. Hani itemlerim bitti dedim. Artık yavaş yavaş kendi kendine gelişsin dedim. Günlük gelen itemlerle kendime kıyafet oluşturdum. Bu seti günlük gelenlerle oluşturdum. Öyle abanarak oluşturmadım. Ben bir oyunun başında sadece 5 tane kıyafeti yaparken 3 süvari, zaten Alex'in üzerinde de göreceğiniz gibi normalde bu Çağ Çağ'ın rüzgar aldı setiydi. Alex'e taktım ben Alex fullenince. Yavaş yavaş işte şimdi şeyini bitirdim. Eldivenini bitirdim. Eldiveni bitirince Çağ Çağ'a geri verdim. Yavaş yavaş bitirmeye çalışıyorum seti. Benim ilk setlerim de bunlar. Oyunun başında ben de KVK 1'i bitirdiğim anda 3 tane süvari setim, bir tane piyade setim, bir tane okçu setim hazırdı. Aynı bu şekilde. Oyunun en başında KVK 1'den beri aynı set duruyor bende. İşte bir kritiklemeye şey yaptım. Kritikleme yaptım sete.
Oyunun ilk KVK 1'inden beri durduğu için setler yavaş yavaş bu kadar gelişti. Çok önem veremedim onlara komutan geliştirmekten. Parayı da onlara harcayamadım. Ama şimdi KVK 2'ye gidince artık başlıyoruz hocam. Artık başlıyoruz. Scipio dediğim gibi fullenecek. Hazır zaten. İtemleri hazır Scipio'nun. Tekrar şöyle bir göstereyim. Ebedi gecem. Sonsuz İmparatorluk kalkanım. Shion'un dönüşü. Olmak üzere. Bir tek kaska kalıyor. Kaskını da yumurtadan falan çıkartacağım. Full efsanevi bir setim olacak Scipio'da. Nevski'm zaten full. Nevski'ye de ne yapacağım? Tekrar göstereyim. Şafak Gülü elimde 2 tane kaldı. %50'de şu an. Şafak Gülü'nü kritikleyeceğim. Nevski'nin de seti bu şekilde kalacak. Salahattin'de ne değişikliklerim olacak? Salahattin'de ilk baş şapkayla ayakkabı mor olacak. Sonra ne olacak? Zırh efsanevi olacak. <clears throat> O da hazır. 6 tane efsanevi setim var. İşte efsanevi Gölge Lejyonum var. Gölge Lejyon'u yapar yapmaz direkt kritikleyeceğim şey için, Salahattin için. Onu da hallettik. Şey de hazır. Abis çehresiyle bulut yarışçıları da hazır. Salahattin için. Salahattin'e de bunlar gelecek. Alex'te Scipio'dan çıkan itemler Alex'e geçecek. Başka ne olacaktı? Ha. Alex'teki silahla dizecek ayrıştırılacak. Oradan gelen materyallerle Alex'e kask ve zırh yapılacak. O da kolay. O zaten burası kask ve zırhı karşılayacağı için onu hızlı yaparım. Onda da sıkıntı yok. En son artık Liang. Liang'a da takribi bir kere KVK 4 oynarım. Anca ondan sonra zaman gelirdi Liang'a. Ona da ne yapacağım? Hı. Savaş Tanrısı'nın uyluk kalkanı. Hatta elimde ondan, bundan fazla yoktu. Neyden vardı? Şundan. Samanyolu. Süvari sağlığı 12. Şey süvari diyorum. Okçu sağlığı 12. 3 tane var bundan. Kritik atmaya çalışacağım. Kritik olursa güzel olur. Diz çekin de ayarladım. Bu diz çeki yapacağım.
Bunlar bittikten sonra artık daha fazla süvari set yapmaya gerek yok. Zaten süvari setim 2 tane olmuş olacak efsanevi. Biri bu. Bunu efsaneviye çıkartacağım yavaş yavaş işte. Biri bu. Hani Çağ Çağ'ın setini şey yapmaya çalışmayacağım efsanevi. Çünkü Çağ Çağ'ın setinin amacı tamamıyla hız komutanı olması. Hani hız seti olması. Rüzgar aldı setini oturtup Çağ Çağ'ya, Çağ Çağ'ın hareket hızından yararlanacağım. O yüzden ona büyük bir savaş seti yapmama gerek yok. Başka? Şöyle bir bakalım. Şafak Gül'ün de aynı şekilde. Bunları yapmayacağım artık. Bunlar geldikçe kritiklemeye gideceğim. Nevski'de de Salahattin'de de olsun. Kritiklemeye gideceğim bunları. Bunları o yüzden biriktirmem lazım şu an. Şafak Gülü zaten yeri belli. Nevski'ninki ilk baş kritiklenecek. Kalırsa Salahattin'e başlarım kritik atmaya. Bir tane Skolas'ın parası basacağım. En son. Büyük ihtimal okçu setini yapmadan önce yapacağım. Çünkü okçu setim şu an full mor ve kritik olduğu için ve onlar bir set halinde olduğu için okçu setim kendini yine idare ediyor. Zaten okçu oynamayacağım. Okçu oynamak gibi bir hayalim olmadığı için okçu ağırlık vermiyorum o yüzden. Okçu setinden önce bir Skolas'ın parası basarım. Bundan da çünkü elimde 3 tane var. Bir KVK 2 daha KVK 3 daha kazanırsam elimde 4 tane olacak. Kritik atabilirim. Direkt yapıp bir tane kritikli Skolas'ın parası yaparım. Bunu da neye takarım? Scipio'ya falan takarım. Scipio'da durur. Veya boşta ne var şu an? Alex'in mesela boşta, tamam mı? Buna gelirim. Alex'e takarım. Şeyde zaten bu ikisi var. Alex'e bir de şey veya Skolas'ın parasını Scipio'ya takarım. Bir tane de Scipio'ya zeval yüzüğü bulurum. Ya da boru bulurum. Scipio'ya boru takarım. Şeyle birlikte, Skolas'ın parasıyla birlikte. Bunları da farklı bir sete geçiririm. Mesela YSG'mde boş, şey YSG diyorum. Liang'ımda şey boş mesela. Sessiz sınav yok. Sessiz sınavı buraya geçiririm. Muska'yı da büyük ihtimalle artık silme zamanı gelir. Hepsinde muska var çünkü benim setlerimin diyebiliyorum. Evet. Bütün setlerimde bir tane muska var. Muskayı artık silerim. O şekilde bir düşüncem var. Skolas'ın parası da elimde çünkü çok birikti. Bunlar için ama materyaller lazım. Dediğim gibi artık komutan geliştirmek için para harcamayacağım. Artık sadece buradan 2 haftada 3 haftada bir, 1-2 haftalık şey çekeceğim. 7 günlük malzeme tedariği.
Gelen başka paketler olursa öyle şey veren. Mesela bu arada bir bunu çekebilirim belki. Öyle başka yok sanırım. Hani başka etkinliklerden gelen olursa falan. Full materyallere, Ceroli krizleri, Ceroli taarruzları, altın saray mıydı, altın hanlık mıydı? Dur bakayım. Geçtik mi biz o etkinliği? Geçmişiz. Neyse işte öyle bir ismi vardı sanırım, unuttum adını. Lan'ın halk şarkıları falan. Buralardan full materyal elde edeceğim. Materyali oynayacağım. Buraları kaçırmam ben. Seviyorum o etkinlikleri. Onun dışında başka öyle materyal veren varsa şeyleri de kritiklemeye gidiyorum. Komutanları. Bunu bilerek oynamadım çünkü göç edeceğim için ayarlama yapamam diye düşündüm. O yüzden bunu oynamadım daha. Zaten yeni geldi. Bakacağım bir saatleri uyuşuyorsa, hani ben göç etmeden önce ödülü alacaksam 2 günde pıtı pıtı keserim ben barbarları. Çünkü artık bunlar da fullendi neredeyse. Son 160 kafa. Sunda yokumu kritiklenecek. Şey de aynı şekilde. Son 160 kafa. Hatta Mitsuharim'de de aynı şekilde olması lazım, bakayım. Yok, Mitsuhari'de daha biraz daha var. 160 değil de 250 kafa mı ne? Aynen 250 kafa. Yok, 210 kafa. 210 kafa falan lazım. Önceliğim zaten Sunda yok. Sunda yok'un ultisi çok iyi. Hani uzmanlığı. Kuşatma birimlerinin hem yük kapasitesini arttırıyor hem de her bir kaynak noktasından %10 daha fazla kaynak almamı sağlıyor. Zaten seti de, ormancı seti de kaynakları toplarken ek %5 kaynak almasını sağlıyordu. O yüzden gayet güzel bir seti var. Kendi de kritiklenince çok fazla kaynak almış olacağım. Stratejik rezerve o yüzden bir önem vermem gerekiyor artık. Dediğim gibi ben göç etmeden ödüller gelirse, hatta bir bakayım. 2 gün 4 saat sonra bunun ödülleri geliyor. Benim krallık, dur lan, 3400 kaçtı? Chris. Aa, krallığı unuttum. 48 miydi? Yo. Krallığı unuttum bir saniye. 3300 ya, 3348 doğru. 2 gün 18 saat. Bizim etkinlikte 2 gün 4 saat miydi? 2 gün 4 saat. Tamam, ben mesela şu an bu etkinliğe katılsam şey olmadan önce, Göç etmeden önce ödülleri almış olacağım. Burada da amacım ilk 10. Olabilirse ilk bir. 600 yapmış adam. Çok büyük bir puan farkı değil. Hani burada artık AP'lere güveneceğiz. Hani AP'ler yeter mi yetmez mi onu bilmiyorum. AP'lere bakacağız. O kadar. Bunları da artık araştırma merkezlerimi araştırmayı bıraktım. Hızları falan da biriktiriyorum. Adam gibi bir Zenith oynayacağım bir kere. O yüzden en az bir sene kadar daha biriktireceğim hızlarımı. Bir sene sonra bir tane Zenith'e bir gireceğim. Güzel bir tane şey. KVK 4'e ilk girdiğim zamanda da kristalleri birleştirip oradan da bir tane efsanevi tema almayı düşünüyorum. Şu balıkçı kuşun harikası mıydı? Balıkçı kuşun nesiydi? Bir saniye. Bu İran rüyası bu değil. Yok lan, balıkçı kuşu farklıydı. Balıkçı kuşu farklıydı. Şu alacakaranlık çöker. Beceri hasarı. Süvarici bir kişi olduğum için, süvari ağırlıklı bir oyun sergilediğim için beceri hasarı benim için önemli. İki kıtada süvari çıkıyorum. İki kıtanın ikisi de beceri hasarı ağırlıklı. O yüzden alacakaranlık çökeri istiyorum. Balıkçı kuşu sanırım şeydi. Süvari değildi. Neydi o? Okçu olması lazım. Ha burada. Aynen okçu saldırısı. Balıkçıl kuşunun uçuşu. Bu değil de ben alacakaranlık çöker. Bunu almayı hedefleyeceğim. KVK 4'te gittiğimde. Öyle planlarım var şu an için. Şu an için planlarımız gayet güzel. Tıkır tıkır zaten gelişiyoruz. Bir sıkıntım yok.
You were so fine and I was
Bilerek bayağı bir ölü verdim en son.
thought you were the one, you struck me like lightning.
Bu arada şu T1'leri temizleyeyim. Bunlar
Oh God, why was I blind? This love so So many secrets and we're stuck in this cycle.
yanlışlıkla köylere tıklıyorum. Köylerden geliyor bana.
Pick up all the
Ben bir tane her zaman bırakıyorum. Bunu rün toplamaya falan koştururken daha hızlı gittiği için. Ordum da böyle gayet düzenli, gayet güzel. Hastanemde de var tabii bir 160k, şey 150k T5. Gayet durumumuz iyi ya. Bir planlarım da olursa tıkır tıkır. Trabzonlular sektikçe şehirden yanar bu gece oralar. <laughs> Öyle çıksın. <laughs> Yendi mi lan Fener? <laughs>
We reach the point of no returning, no happy end for us in this story.
<laughs> Karnın açsa çık sokakta.
There's no hope we
Kaç kaç bitti oğlum, sen niye bu kadar seviniyorsun? Kaç kaç bitti amına koyayım maç? Ağır mı girdik Trabzon'a? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh oh oh. Oh oh oh. Neyse, Rise of dediğim gibi planlarımız bu şekilde. Bu şekilde hareket edeceğiz. Şu an için daha başka değinebileceğim şu an için bir konu yok. Göç etmeden de yapabileceğim bir şey yok. Yani size bir içerik sunamıyorum çünkü kalkanı açtığım anda beni burada döverler. Hani bir barbar kesme serüvenimiz olacak, o kadar. Biraz sonra Resident Evil'la karşınızdayız. Molaya geçiyoruz. Şu kaydı da durduralım.